Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'la beraber FIFA Mobile oynuyoruz. Şimdi Yusuf'a karşıyım, onun takımı çok iyi. seksen dokuzluk oyuncular falan var. Bende hep kötü oyuncular var. Yanımda şu anda. Yeneceğim seni.
Ama burada çok kötü kız.
Ben de hiç kasmıyorum. Ama bilmiyorum. Lan ne oluyor, oyun dondu. Oha, adamlarım hızlandı birden. Ne oluyor be? Donuşa bak. Ben otoya bıraktım. Kendisi oynuyor ve iyi oynuyor. Ama topu alamıyor. Onu ben almak zorundayım.
Bu ne ya, burada oynanmaz.
Bu ne be? Topu alayım derken adam şut çekiyor zaten. Oha! Kontroller bozuk ya. Hemen şuradan bir fotoğraf atalım. Gülme fotoğrafı atmış ya. Ya kendi kendine oynama ya. Otoda da değil. Kesin kendi kendine bir bozuk. Hı, aldım topu. Otoya bıraktım. Haydi. Ay ya. Böyle bir şey olmaz. Şu anda ortada. Ne oluyor be? Dondu. Şuna bak. Orada bir faul vardı.
Evet, topu göremiyorum.
Çok kasıyor ya. Oha. Ne oluyor? Hızlandık. Don don anca sen. Haydi. Şut. Tekrar. Gol.
Hmm.
İşte böyle.
Vallahi.
bir sıfır öndeyim. bir bir mi?
Bir bir salak mısın? Golü, golü yedim sen.
<laughs> Böyle bir şey olamaz.
Geldim.
Şimdi bitti. Hadi be. Yeneceğiz.
Ya iyi.
Fual var ya.
Ne oha?
Çok kasıyor.
Göremiyorum.
Ne olduğunu anlaşılmıyor.
Merhaba.
Dedim ya sana fual. Nereye atıyorsun ya? Ya benim oyuncu nereye attı gördün mü orada?
Videodan sonra acil oturma odasına gitmemiz gerekiyor. Rooney affetmez. Ver pası. Yine Barnes. Barnes gidiyor. Barnes.
Ama ben top alacağım, ben top alacağım.
Oha.
Ya ne oluyor be?
Oha.
Çok kasıyor. Kendi kendine <laughs> oynuyor kasmadan.
<laughs> Oy!
Gol. Gole bak ya. yetmiş birlik oyuncuyla attı.
İzleyelim bakın.
Kasmazsa. <laughs> Kaleci de uçuyor. Ya kasmasa oynarım da bu ne? Çok hızlı oluyor. Sende de öyle mi?
Evet. Mesela şu an don, donunca hızlanıyor.
Bildiğin flash oluyor. Benimkiler flash oluyor yani. Top gözükmüyor resmen.
Oha ne yaptı? Aha.
Şaka o kadar.
Verdim pası.
Ya oyun kasıyor ya.
Barnes. Oha vuramıyorum, oyun kastı. Vurdum.
Ya videonun içine ediyor. Kasmasa ben atmıştım bir golde.
Ya. <laughs> Bak şurada gole giderken hızlandım, bir an vuramayacağım sandım. Tam vurduğum anda.
Şu ilk golümde hiç kasmamıştı. Atmıştım ama şimdi kasıyor. Flash gibi gidiyorlar. Kendi kendine oynuyor.
Benimkiler de öyle.
Şuna bak ya. Şuna bak, pas veriyorum geliyor taça gidiyor.
Ara pası. Hadi be. Hadi.
Pas, pas veriyorum on saat sonra veriyor.
Rooney. Rooney.
Ya o dışarıdaydı ya. Rüzgar topa hamle yaptı öyle.
Rooney.
Yoksa gol yoktu.
yetmiş dokuz gol.
Rüzgardan dolayı.
Çaprazdan müthiş bir gol.
Şöyle azıcık kasma da.
Sü.
Pas veriyorum, on saat sonra da verme yani.
Oha kaymıyor benimkiler, kaya bastım kay. <laughs>
<laughs> Hareket yapıyorum orada.
Havadan bir top. Sadık.
Ne sardı ya. <laughs> Ama bence.
Oh.
Maç bitti. beş bir mi? İnşallah bu sefer oyun kasmaz.
Son saçmalık.
Benim genim yetmiş. Yusuf'un geni yetmiş altı. Bakalım hala basılmıyor. Ha, bastım.
Yine kasacak burada oynarsak.
Videoyu bitiriyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yusuf'un kanalı Fırtına Akışı kanalına da abone olun. Olmayın. <laughs> Neyse, görüşürüz.